Merhaba arkadaşlar, ben Gürol Zeyrek, Gürol Hocayla Almanca adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıfırdan başlayıp ileri seviye Almanca'ya kadar devam edecek olan Almanca video eğitim setimizin beşinci bölümünü göreceğiz. Evet arkadaşlar, kural on yediye geldik. Biliyorum telaffuz kuralları ağır işliyor. Ancak tamamıyla öğrenebilmeniz için e, mutlaka yüzde yüz tüm kuralları size göstermek istiyorum. E, sabır e, diliyorum arkadaşlar. Ancak eğer gerçekten e, iyi anlamda Almanca öğrenmek istiyorsanız bu kuralları öğrenmek zorundasınız. Anlatış şeklimi beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen abone olun. Buna ihtiyacımız var. Çünkü bu bize motivasyon veriyor. Eğer abone olursanız e, videoların devamını yayınlayacağız. Evet, gelelim kural on yediye. Almanca'da C K, C K harfleri çift K olarak okunur arkadaşlar. Yani e, ilk örneğe bakalım. Bakın I, E harfleri burada yan yana gelmiş. Uzun I. Burada da C, K harfleri yan yana gelmiş. iki K olarak okuyacağız. Sondaki E harfini de I olarak okuyacağız. Dolayısıyla bunu D, M, K. Bakın iki K olarak okuyoruz. Uzun K değil de iki K çıkacak. D, M, K şeklinde okunuyor. Bunun anlamı da sivrisinek arkadaşlar. İkinci örneğimizde yine D tanımlığı var. Uzun I. C K'yi çift K okuduk mu sondaki E'yi de I yapıyoruz. Die Locke. Die Locke. Bu da lüle arkadaşlar. Ee, saçlardaki lüle anlamına geliyor. Kıvırcık lüle. Ee, üçüncü örneğimize baktığımızda yine D artikeli var. Bunu artık öğrendik inşallah. I, E harfleri yan yana gelirse önce I harfi varsa uzun I, D. C K harflerini çift K yapıyoruz. Sondaki E harfini de I olarak okuyoruz. Dolayısıyla Die Glocke şeklinde okunuyor. Bu da çan demek arkadaşlar. Die Mücke sivrisinek, Die Locke lüle, Die Glocke çan. Bu arada arkadaşlar her gün üç kelime ezberlemeyi umarım ihmal etmiyorsunuz. Ee, bu çok önemli.
Gelelim kural on sekizde. Almanca'da V harfi yani double V'ler V olarak okunur arkadaşlar. Çünkü Almanca'da başka V harfi yok. Almanca'nın tek V'si bu harf. Bunu her zaman V olarak okuyoruz. Örneklere geçelim. D, I, E yine çift I olacak arkadaşlar. Bunu burada şuradaki E'yi I olarak varsayın, okuyun arkadaşlar. D, W'yi V olarak okuyoruz. C, H harfleri A, O, U harflerinden sonra gelince sert okunuyordu. H olarak. Sondaki E de I okunur. Dolayısıyla Die Woche olacak arkadaşlar. Die Woche, hafta. İkinci kuralımızda yine W'yi V olarak okuyoruz. Cümle içindeki ve başındaki R'ler R yani yumuşak G şeklinde okunuyordu. Sondaki E, N, N harflerinde ın olarak okursak warten, beklemek. Warten. Burada D tanımlığı var. Sondaki R harfini A olarak okuyoruz biliyorsunuz. V'yi yine V'ye dönüştürdük. W'yi normal V'ye. E harfi de I oldu. Der Löwe. Der Löwe. Bu da aslan demek arkadaşlar. Die Woche hafta. Warten beklemek. Der Löwe aslan. Evet. Almanca'nın V'si W ise bakalım Almanca'da kural on dokuzda bildiğimiz V harfi nasıl okunacak arkadaşlar? V harfini Almanca'da F olarak okunur. Bakın Almanca'daki V harfi F olarak okunmak zorundadır. Örnek verelim. Burada R harfindeki tanımlık yine A oluyor. D. Bakın V harfini F olarak okuyoruz. Sondaki E, R'ler de iki harf birden A'ya dönüştüğü için Der Vater. Der Vater, baba. Burada zaten sadece V harfi değişmiş F'ye. Dolayısıyla bunu davon. Davon şeklinde okuyoruz. Bu da şundan demek. Hani şundan iki kilo verir misin? Şundan ben de aldım derken ki işaret zamiri davon. Ve arkadaşlar V baştayken yine F oldu. Voll. Voll yani dolu kelimesi bu şekilde okunur. Der Vater baba, davon şundan ve voll dolu kelimeleri.
<clears throat> Şimdi V harfinin F olarak okunuyordu arkadaşlar. Bunun bir notu var. Yabancı dillerden Almanca'ya geçen kelimelerde V harfi değişmiyor. V harfi yine V olarak kalıyor. Ee, biz zaten çoğu kelimenin İngilizceden ve de yabancı bir e, <clears throat> dilden Almanca'ya geçtiğini anlayabiliyoruz. Evet, e, ilk örneğimize bakalım. Tanımlıktaki i, e yine çift i oldu. D. V harfini vazı değişmediği için, yabancı bir dilden Almanca'ya geçtiği için V olarak bırakıyoruz. S harfi Z'ye dönüşüyor. E sondaki E harfleri de I olduğu için bunu okurken die Vase. Zaten Türkçe'ye bile geçmiş bakın neredeyse tam olarak vazo, vazı şeklinde okunur. Das Verb. İngilizce bilen arkadaşlar bunun verb değil mi? Fiil, eylem anlamına geldiğini biliyor. Yüklem anlamına geldiğini biliyor. Bu da yabancı dilden Almanca'ya geçmiş bir kelime. Dolayısıyla V'yi yine V olarak bırakıyoruz. R harfini yumuşak G yani boğazdan R şeklinde okuduğumuz için das Verb şeklinde okunacak. Fiil, yüklem. Evet, yine D, R harfi A oldu. Bakın voleybol, voleybol kelime içerisinde herhangi bir değişiklik yok. V harfini yine V olarak okuyoruz. Türkçe'de de voleybol anlamına geliyor. Die Vase, vazo, das Verb, yüklem, fiil, der Voleyball, voleybol arkadaşlar. Evet, geldik yirminci kuralımıza. Yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Almanca'da P, F harfleri kelime başında bulunurlarsa, bakın sadece kelime başlarında, ortalarında öyle bir kural yok. Kelime başında bulunurlarsa bu harfler sadece F harfi olarak okunur. Yani arkadaşlar bunu pıf fıf şeklinde okumaya kalkmayın. Sadece F harfi olarak okumanız kafidir. Bakın e, D tanımlığı var. I, E çift I oldu. Kelime başındaki P, F, F'ye dönüştü. Sondaki E de I oldu. Die Pfanne. Die Pfanne. Bu da tava demek arkadaşlar. Tava deyince aklıma hamsi geldi. Hamsi tava olsa şu anda çok güzel olurdu. Evet, die Pfanne, tava.
Geldik ikinci örneğe. İkinci örneğimiz P F kelime başında olduğu için arkadaşlar F'ye dönüştü. E, I harflerini I olarak değiştiriyorduk biliyorsunuz. I, E olsaydı çift I olurdu. Ancak E harfi başta olduğu için E, I olarak I. Sondaki N harfleri de N olarak okunur. Dolayısıyla bu da Pfeifen, Pfeifen ıslık çalmak anlamına geliyor. Son örnekte arkadaşlar D A, R harfini tanımlıkta A'ya çevirdik sonda olduğu için. P, F harflerini F'ye dönüştürüyoruz kelime başında olduğu için. Yine E, I harfleri A'ya dönüşüyor. L harfini de e, değiştirmiyoruz. Olduğu gibi kalıyor. Dolayısıyla bunu da der Pfeil olarak okumak zorundayız. Die Pfanne, tava, Pfeifen, ıslık çalmak, der Pfeil, ok anlamlarına geliyor. Evet, geldik kural yirmi bire. Kural yirmi birde arkadaşlar P H harfleri yan yana gelirse ne olur ona bir bakalım. Almanca'da P H harfleri yan yana gelirse bu harfler sadece F olarak okunur. Cümlenin neresinde bulunursa bulunsunlar arkadaşlar F harfi, P H harflerini F olarak okuyacağız. İlk örneğimize bakalım. R harfi tanımlıkta sonda olduğu için A oldu. D A. Kelime ortasındaki P H'ı sadece F'ye dönüştürüyoruz. Ve Der Delfin. Der Delfin olarak okuyoruz. Bu da Yunus arkadaşlar. Bildiğimiz Yunus balığı. Der Delfin. İkinci örneğimize geçelim. D, I, E harfleri uzun I oldu. P, H, F oldu. S harfini Z'ye dönüştürüyoruz. I, E harfleri de yine çift I oldu. Dolayısıyla bunu okurken Die Fantasie, Die Fantasie olarak okuyacağız. Bu da arkadaşlar Türkçe'de zaten aynı fantazi. Ama sizin aklınıza gelen fantazi değil. Bu arkadaşlar hayal gücü anlamına gelen bir kelimedir. Örneğin benim çocuğumun hayal gücü çok yüksek derken die Fantasie kelimesini kullanıyoruz. Son örnekte arkadaşlar D A, yine sondaki R harfini A'ya dönüştürdük. P H F'ye dönüşüyor biliyorsunuz. S harfi Z'ye dönüşüyordu. Kelimenin sonunda yine P H var. O da F'ye dönüşüyor. Dolayısıyla bakın Kelimenin neresinde bulunursa bulunsun, başında, sonunda, ortasında P H'ı yan yana görürseniz F harfi olarak okuyacağız. Bunu okurken der Philosoph yani düşünür. Yani Türkçe'ye tabii filozof olarak da geçmiştir ama güzel Türkçemizde biz buna düşünür deriz. Der Delfin, Yunus, die Fantasie, Fantazi, der Philosoph da düşünür sevgili arkadaşlar. Evet, geldik kural yirmi ikiye. Arkadaşlar, E, U harfleri ya da A üzeri iki nokta U, bakın zaten E, U, A üzeri iki noktayı da Almanca'da E olarak okuduğumuzda ikisi de E, U olmuş oluyor. E, U ve A üzeri iki nokta U harfleri Almanca'da yan yana gelirse bu harfleri oy olarak okuruz. Oy. Bakın ilk örnekte das. E, U harfleri yine burada O'ya dönüştü. E, R, sondaki E, R'ler tek A oluyor. Dolayısıyla bunu das Feuer, das Feuer ateş olarak okuyoruz. İkinci örneğimizde E, U harflerini yine O yapıyoruz. H harfini kelime başında olduğu için okuyoruz. Bakın kelime başında H harfi okunur. Sondaki E harfini de I'ya dönüştürüyoruz. Dolayısıyla bunu okurken heute, heute, bugün kelimesi olmuş oluyor. Son örnekte de bakın A üzeri iki nokta U harfi var. Ne demiştik? A üzeri iki nokta U ve E U harfleri O olarak okunur. Bu S harfi de Z'ye dönüştüğü için das Säugling, das Säugling yani bebek. Arkadaşlar buradaki bebek oyuncak bebek değil. Bildiğimiz e, yeni doğan bebek. Yani süt emme çağında olan bebeklerine, bebeklere, ufak çocuklara Säugling adı verilir. Das Säugling. Dolayısıyla das Feuer, ateş, heute, bugün, das Säugling, bebek. Şimdi arkadaşlar Bu videolarda anlattığım üç örnekler, üç örnek var her e, bir kuralla alakalı. Siz bunları lütfen çoğaltın. Size sözlük alın demiştim. Eğer elinizde herhangi bir Almanca belge bir şey yoksa sözlükten kelime çıkarınız. Bu yirmi iki telaffuz kuralını bugüne kadar yirmi iki tane gördük. Büyük bir ihtimalle Allah izin verirse e, telaffuz kurallarının son videosunu yarın yayınlarım. E, ondan sonra arkadaşlar metinlere geçeriz. Her bölümün sonunda aslında sizlere e, bir alıştırma vermek istiyorum. Onları bu alıştırma üzerinden de yapabilirsiniz veya kendiniz de alıştırma e, notları internetten vesaire bulabilirsiniz. E, tekrar ediyorum arkadaşlar. Abone e, beğendiyseniz abone olun, beğenin ve özellikle yorum yapın. Yorumlar e, kısmı benim için çok önemli. Bu işe devam edip etmeme e, konusunda bana bir fikir verecektir. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar.
La da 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 da.